Abi yine kapandı video ya. Bir dakika kaldı şimdi. Bak süre dolunca kapanıyor bak. on üç dakika video bitti, bir dakika altı.
Futbol kartı var.
Ya yok mavi yok, kaç kere geldim ben burayı.
Bir kere değil. Buraya.
Biliyorum mavi, buraya da geldim bin kere.
Evet, buraya bir kere gelmiş.
Abi hızlıca soracağım.
Ama belki yeni gelmiş.
Sormak için. Açın.
L J gibi yazmışlar.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Aç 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 aç.
Futbol kartı var mı?
Ablası, sizde futbol kartı var mı? Futbol kartı yok bizde. Yok mu? Ee, dur bir şeye bakacağım.
Ben biliyorum kaç kere geldim.
Bulgur alacağım. Dur dur.
Ya bulguruna ya. Üf.